Bugün günlerden ebegümeci. Şu an bahçemizde otların içindeyiz. Böyle gördüğünüz gibi bol miktarda ebegümeci çiçeklerini görüyorsunuz. Ebegümeci bu çiçekleri toplanarak çayı yapıldığı zaman tüm tıbbi ve ıtri aromatik bitkiler gibi antioksidan, antikanserojen, bağışıklık sistemini güçlendirici etki gösteriyor. Ayrıca bu toplanmış çiçeklerden kurutulduğunda, gölgede kurutulduğunda yapılan çaylarla akciğerlerin daha iyi çalışmasını, balgamın sulanmasını, kolay atılmasını, iltihapların azalmasını, gözde kuruluk varsa çay suyuyla pansuman yaparak iyileşmesini sağlayabiliriz. Yaratan doğa bize öyle büyük nimetler bahsetmiş. Bu çiçeklerden toplayıp çay olarak değerlendireceğiz. Siz doğa severler, doğal yaşamı, ekoholistik yaşamı seven, buna müptela olan insanlar için önerimizdir.